Bu video HousePoint işbirliğiyle hazırlanmıştır. Merhaba değerli izleyicilerimiz, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün düşündüren ve bir o kadar da olmaz ki bu kadar da dedirtecek olan görüntüleri ekranlarınıza getireceğim. Eğer siz de bu yıl Türkiye'ye gidecekseniz ya da Türkiye'de araç kullanan bir sürücüyseniz, şoförseniz bu yayını sizden ricam sonuna kadar dikkatli bir şekilde lütfen izleyin. Çünkü Allah muhafaza trafikte sizi öldürebilirler. Çoluk çocuğunuza büyük zararlar verebilirler. Neden mi? Şimdi ilk görüntüyü ekranlarınıza getirdiğimde anlayacaksınız. Evet, şimdi ilk görüntü ekranlarınıza geliyor. Trafikte bir kadın sürücünün yaptıklarını ekranlarınıza getiriyorum.
Çocuk korkuyor.
Manyak.
Tamam kanka, vallahi tamam.
Ha, tamam.
Çek çek çek.
Öküz.
Çek, terbiyesize bak ya.
Aa, camı kıracak.
Terbiyesize bak ya, gelmiş cama vuruyor ya. Annesi de seni çekiyor bir de.
Tamam çeksin, bir şey yapmadık ki. Arabada oturuyor.
Evet, yol verme nedeniyle bir kadın sürücü başka bir kadın sürücünün önünü kesiyor ve gelerek araca yumruklar atmaya başlıyor. Bu nasıl bir psikolojidir? Yani hangi sorun çözüldü bu yumruklamayla? Merak ediyorum. Bir diğer soru bu kadınla ilgili. Önünü kestiği, camına vurduğu aracın sürücüsü eğer erkek olsaydı bu kadın yine bu şekilde adeta içerisinden bir trafik canavarı çıkar mıydı? Cesaret edebilir miydi? Bakar mısınız? Neler yapıyor, neler. Bitti mi? Hayır, bitmedi. Bakın enteresan bir görüntü daha ekranlarınıza getiriyorum. Bir sürücü, genç bir sürücü dört kişi tarafından trafikte darp ediliyor. İzliyoruz.
Otobanda hız sınırı yüz yirmi olan yerde peşimde yüz otuzda gelen kamyon uyardığım için beni dört kişi dövdüler. Bu da kamyonun plakası.
Evet arkadaşlar. Canını zor kurtarıyor. Bitti mi? Hayır, bitmedi. Devam ediyoruz. Sıradaki görüntümüz de düşündüren bir görüntü.
Gel abi konuşalım.
Orospu çocuğu ananın amına koyayım. Ne video çekiyorsun, gelsene konuşak. Orospu çocuğu! İn. Ananın amına koyayım. Kaliteni s**. Çocuğu yaptığını, yaptıklarını söylesene lan.
Önce camı açsana konuşalım diyor, ardından ise yumrukları saydırıyor. Arabada bu sırada bulunan insanların yaşamış olduğu psikolojiyi düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Nasıl bir psikolojidir gerçekten ben anlamıyorum. En fazla birine yol verirsin ya da bir hata yapmış da olabilir. Bu hatanın neticesi bu mu olmalı? Yumruklar, tekmeler, küfürler bitmiyor arkadaşlar. Bitti mi? Hayır, bitmedi. Devam ediyoruz.
Dur! Dur! Yusuf dur! Dur! Dur Yusuf! Yusuf dur! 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 Polisi ara! Polisi arayın! Polisi ara Yusuf, polisi ara! Dur! Ne yapıyorsunuz siz be? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz siz? Bu arabanın haline! Ne yapıyorsunuz siz?
Abi
Çekil! Çekil, polisi arıyorum. Çekil, polisi arıyorum. Polisi arıyorum. Çekil, dokunma. Dokunma.
Abla benim, abla benim, burası kalabalık abla benim.
Ayaklarım kesildi. Bu camı kim kırdı? Arabanın haline bak ya.
Gidiyorum abi ben zaten.
Siz bize saldırdınız. Şuna bakın be, hepsi ne oluyor? Sen kimsin lan? Hadi, hadi. Yusuf dur. Yusuf dur, Yusuf. Dur. Dur.
Düşünsenize, bu görüntüleri kaydeden sürücünün aynı şiddette karşılık verdiğini, sonuç, sonuç facia. Biri bir tanesini öldürür herhalde. Şimdi ekranlarınıza yine düşündürücü başka bir görüntü getiriyorum. Lütfen bu görüntüyü dikkatlice izleyin.
Geç bakalım şimdi sen. Hadi geç.
Bir sürücü arkasından gelen başka bir sürücüye yol veriyor. Belli ki geride bir münakaşa olmuş, yol verme sorunu yaşanmış. Geliyor ve yol veren, kendisine yol veren araca adeta bir Luna Park'taki çarpışan araba gibi sağından çarpıyor arkadaşlar. Orta şeritteki aracın sol tarafından. Bu bir film falan değil. Hangi psikoloji, hangi ruh hali bu sürücü için geçerli merak ediyorum. Hangi hastalıklı durum? Neyin kafasını yaşıyorsunuz kardeşim siz ya? İnsanların hayatı var, canı var. Senin hayatın değerli olmayabilir. İnsanların çoluk çocuğu var, ailesi var. Nasıl bir ruh hastasısınız siz ya? Nasıl bir şizofrenik haldesiniz siz ya? Neyin kafası kardeşim bu? Ne istiyorsunuz ya? Ne istiyorsunuz? Caddeler, sokaklar trafik teröristleriyle dolu. İnsan hayatı bu kadar ucuz olmamalı. Ne istiyorsunuz kardeşim? Ne istiyorsunuz ya? Değil mi? Ne kadar enteresan ya. Neyi anlatıyorum ben ya? Bir gazeteci olarak ülkemde yaşanan bu akıl almaz trafik eşkıyalığını anlatıyorum ya. Ne istiyorsunuz ya? Arabalarında odun, sopa, bıçak ne ararsan var. Kimin ne olduğu belli değil kardeşim. Bir de Türkiye'de bildiğiniz üzere başınız belaya girerse hak, hukuk, adalet falan anladınız siz. Allah kimsenin başına böyle insanları vermesin. Allah kimseyi böyleleriyle karşılaştırmasın. Bunlar bana göre trafik teröristi. Evet arkadaşlar. Onun için hiçbir şekilde bunlarla tartışmayın. Aracınızın kapısını kilitleyin, camını kaldırın kardeşim. Bu kadar basit. Şimdi size güzel bir haber vereceğim. Eğer kendi evinizde tatilinizi yapmak istiyorsanız, otellere her yıl yüz binlerce lira para ödemek istemiyorsanız büyük bir fırsat var. Artık herkes tatilini kendi evinde yapacak. Nerede? Yavru vatanımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde. Üstelik yüzde otuz beş peşinat, geriye kalan kısmını ise taksitle ödeyerek herkes ev sahibi olacak. İstanbul'dan uçağa bindiğinizde bir saat Ankara'dan, İzmir'den direkt uçuşlarla, Mersin'den feribotla geçebiliyorsunuz. Muhteşem sahilleri, doğası ve Türkiye'nin, Avrupa'nın üçte bir fiyatına. Bir de üstelik bizim kanalımızın izleyicilerine özel fiyatlarla isteyene daire, isteyene villa.
Müstakil yaşam isteyenler için ayrı, daire isteyenler bir site içerisinde isteyenler için. Bunun için yapmanız gereken şey çok basit. Videonun altındaki House Point'in telefon numarasıyla irtibata geçmeniz yeterli. Ve şunu söylüyoruz. Kuzey Kıbrıs'a gideceksiniz, göreceksiniz, evinizi beğenip öyle alacaksınız. Maketten ya da kağıttan falan değil. Üstelik değerli izleyicilerimiz, vade farkı yok. Faiz hiç yok. Banka hiç yok. yüzde otuz beş peşinat, geriye kalan kısmını ise taksitle ödeyeceksiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, her bütçeye uygun daire var. yüz bin euroya da var, yüz elliye de var, iki yüze de var, üç yüze de var. Tamamen sizin bütçenizle ilgili bir durum. Şunun altını çiziyorum. Şu anda Almanlar ve İngilizler akın akın yavru vatanımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne giderek ev alıyorlar. Sebebi açık anlattım. Evler Avrupa'nın üçte bir fiyatına. Üstelik evi kullanmadığınızda arzu ederseniz ev sizin, evi kiraya vererek ayda en az bin euro kira geliri elde ediyorsunuz. Bu fırsat kırk yılda bir ayağınıza gelen büyük bir fırsat. House Point ile irtibata geçtiğinizde House Point'in yetkilileri size detaylı bilgi verecek. Bu evlerin fotoğraflarını, videolarını size gönderecek ve siz karar verdikten sonra yavru vatanımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gideceksiniz. Evinizi görerek alacaksınız. Evet, bizim izleyicilerimize özel fiyatlardır. Bilginiz olsun. Tekrar ediyorum, artık otellere para verme dönemi bitti. Kendi evimizde tatilimizi yapacağız. Çünkü ben de gittim, gördüm, bizzat izlemiş olduğunuz bu görüntüleri kendim kaydettim. Muhteşem bir ülke. Yavru vatanımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Yaşam maliyetleri Türkiye'den, Avrupa'dan çok çok ucuz. Bunun da altını çiziyorum. Allah herkese gönlündeki evi nasip etsin. Evet, evinizi gidin, görün, beğenin ve Kuzey Kıbrıs'a daha önce hiç gitmeyenlere de şunu söylüyorum. Havaalanından House Point'in yetkilileri sizi alacak. Beğendiğiniz evi, projeleri yerinde göreceksiniz. Evet, şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Bugüne kadar bu konuyla ilgili yapmış olduğum yayınlar neticesinde Kuzey Kıbrıs'a giden, ev sahibi olan tüm izleyicilerimize de bana göstermiş oldukları güven için ayrıca teşekkür ediyorum. İnşallah sizlerin de böylesine güzel bir yerde eviniz olur. Siz de geleceğinize dair sevdiklerinizle birlikte güzel bir adım atarsınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.